Evet, selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Şimdi de bir niyet ederek kartları açmak istiyorum, melek kartlarını. Şöyle bir karıştırayım. Neden diyeceksiniz? İlişkilerle ilgili. Yani hani size bugün için yardımcı olması açısından ilişkinizle ilgili sorduğunuz bir soru varsa bakalım ne çıkacak. Şöyle bir şu dikkatimi çekti, enerjisi. Şu çekti dikkatimi ve şu ve bir de şu. Dörtledik yine, bakalım hayır olsun. Şöyle bir şunları alayım. Evet, ilk olarak neydi niyetimiz? İlişkilerle ilgili. Bugün ilişkinizle ilgili sorduğunuz, ne yapmanız gerektiği ile ilgili bir şey varsa onunla ilgili niyet ettik. Bakalım. Güvendesin. Kötü enerjilere karşı seni himayem altında tutuyorum. Seni, sevdiklerini ve yuvanı koruyorum. Evet, güvende olduğunla ilgili niyet et. Öyle hayal et, tamam mı? Yaratıcı tarafından korunduğunu, melekler vasıtasıyla korunduğunu düşün. Evini, alanını, aileni, işte malını, mülkünü hep öyle dua ederiz ya. Ya Rabbim, evim, barkım, malım, mülküm, namusum sana emanet, evlatlarım sana emanet. Hani evden çıkarken de dua ederiz gibi gibi. Aynen öyle. Evini böyle bembeyaz bir ışıkla böyle çeperlendiğini, böyle bir koruma kalkanı olduğunu düşün. Hatta apartmandaysan komple apartmanı al hayrına. Sonuçta senin evin, yani diğer evlerden birine bir şey olsa senin evine de sıkıntı olur. Bulunduğun mahalleyi koruma altında olduğunu düşün. Kapıdan çıkarken kapının önüne böyle zırhlı kişiler bıraktığını öngör, tamam mı? Böyle düşün. Direkt hayal et. Yani kapını korumaların koruduğunu, manevi korumaların koruduğunu hayal et. Bu kadar basit, biliyor musunuz? Evden çıkarken Ya Rabbi evimi sana emanet ediyorum. Evlatlarımı sana emanet ediyorum de, bırak. Bu kadar basit. Şimdi ikinci karta geçelim. Yaşam alanını arındır. Dağınıklıktan kurtul, çevrendeki enerjiyi temizle ve Feng Shui kullan. Evet, bu çok güzel bir şey, biliyor musunuz? Kişinin bulunduğu ortam dağınıksa zihni de dağınık olur. Odası dağınıksa bir türlü konsantre olamaz. Masa dağınıksa çalışamaz. Bütün evin her tarafında köşe bucak döküntü varsa, fazla kullanılmayan eşyalar varsa kilo olarak barınır vücudunda. Hem de öyle bir kilo ki bir türlü diyet yaparsan da gitmez, ne yaparsan da yap gitmez. Çünkü evin her yerinde kullanılmayan çamaşırlar, kırık dökük eşyalar, kırık tabaklar, bir şeyler varsa bu tarz kesinlikle çözüm bulmak açısından evi arındırmak gerekir. O da kullanmadığını düşünsene. Yıllarca o tabaklar, o kıyafetler, o kullanmadığın eşyalar, çantalar, ayakkabılar orada bekliyor. Bir yıl boyunca giymediğin kıyafeti bir daha ömrü boyunca giymiyorsun.
Mesela şöyle olabilir. 5-6 yıl sonra dersin, ay ne güzelmiş bu kıyafetim, ay nasıl da görmemişim. Sonra bir kere giyersin, ay hiç güzel değilmiş, hiç iyi hissetmedim kendimi içinde. Ondan giymiyormuşum, bak gördün mü? Yani onu yine hissettirir sana o kıyafet. Çünkü zaten sen onu sevseydin giydiklerinin arasında olurdu. O yüzden bir gerçekten ihtiyacı olan bir genç kız, genç bir çocuk belki de o kıyafetle çok mutlu olacak. Anlatabiliyor muyum? Ve sen de kolaylıkla zayıflayacaksın, kolaylıkla kilo alacaksın, kolaylıkla etrafındaki enerjiler temizlenecek ve huzurlu, mutlu olacaksın. Orada enerji akışı gerçekleşecek. Mesela dolapların içini boşalt, bak böyle evin bir ferahlamış gibi, nefes alıyor gibi hissedeceksin. Bu kadar güzel ve basit. Şimdi üçüncü karta geçelim. Besleyip büyütmek. Bir çocuğu besleyip büyüttüğünde aslında kendi içindeki çocuğu büyütürsün. Şu anda her ikisi de senin için önemli. Evet, etrafında bakımını üstlendiğin, sorumluluğunu aldığın her kişi için bunu böyle düşün. Şu anda besleyip büyüttüğün insanlar mı var? Baktığın insanlar mı var? Onlarla ilgili aslında kendi ruhunu doyurduğunu düşün. Aslında kendi yaşantına bir hediyede bulunuyorsun, katkıda bulunuyorsun. Bunu böyle düşün ve mutlu ol. Duyarlılık. Şu anda enerjilere ve duygulara karşı çok fazla duyarlısın. Kendine ve hislerine değer ver. Duyarlılığın açık olabilir. Tamam mı? Bundan dolayı biz bunu ilişkilerle ilgili, hani mesela yapmanız gereken, hani diyelim ki ilişkiniz sıkıntıdaydı ya da işte ilişkinizle ilgili sormak istediğiniz bir şey vardı. Çünkü başta öyle niyet ettik ya, güvendesin. Yaşam alanını arındır. Ev halkını, işte sevdiklerini, hani soru neydi? Hayatındaki kişilerle olan bir sorun varsa, bir aklına takılan bir şey varsa onunla ilgili niyet ettik. Onları besleyip büyütüyorsan, onların işte maddi manevi ihtiyaçlarını gideriyorsan bununla ilgili güzel bir karttı. Bu duyarlılık da şu anda enerjilere ve duygulara karşı çok fazla duyarlısın. Kendine ve hislerine değer ver. Yani tamam, etrafına çok faydalısın ama diyor ki sana, sen önce kendine de daha daha çok değer vermelisin. Evinin, yuvanın, sevdiklerinin güvende olduğunu düşün. Evet, güvendeler ama yaşam alanını arındırman gerekiyor. Enerji devir daimi için, sirkülasyon için. Bunun için de pişmanlık hissetme, duyma ve en sonunda da kendini önemse diyor. Bu kadar güzel şeyler çıktı. Kısa kısa videolar olacak. Çok da sıkmayayım sizi. Bence güzel bir enerjisi vardı bu videonun. Hoşça kalın.